Ya Rabbi, Münker ve Nekir'in suallerine asan ve cevaplarını sana kendisine muhtelif.
Mehmet Ali.
Ölüm onu ibret almayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki her canlı ölümü tadacaktır. Rabbim inşallah imanla, Kur'an'la huzuruna gidebilmeyi bizlere nasip eylesin. Sadakallahu azim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu fani alemden ebedi alem yavrumuzun ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur eyle, makamını cennet eyle, derecesini âli eyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.